Ya ak git. Amına koyayım.
Niye sen dilsiz misin?
Oh.
Piç misin sen?
Oh. Annem babam belli elhamdülillah piş diyelim. Dayı <laughs> öldü ama <laughs> ölüm sesi geldi dayıdan.
Dayı can veriyor.
Üçüncü kişiye oynuyoruz ya.
Biri basacaksa bence o benim.
Aa çıktı çıktı. Oo çok iyi abi. Anında öldü değil mi?
Oğlum.
Direkt ha benzin böyle dolduruluyor. Sıkma orospu çocuğu, benzin dolduruyor. Halden anla.
<laughs>
Tepede tepede Kerem abi. Dur. 5 tamam mı?
Buggy mi o? Yok. Yok. <laughs> Aha, artık buggy yok.
Anasını siktik abi.
<laughs>
Amına kodumun çocuğu.
Amına kodum.
Ha yok yok, Red Zone'dayız, Red Zone'dayız, tamam. Oh, ne? Ne?
<laughs> Ev yıkıldı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Aslında bir de kendi aldı. <laughs> Duydun değil mi? Duydun değil mi?
Evet.
<laughs>
Abi neden ya?
Ya abi evin içindeyken Dead Zone'a öldüm ben. Kerem
Ulan ev yok oldu, ev yok oldu.
Allah evi yedi.
Git de bir eve bak Arman, şu pencereden baksana bir eve.
Arman bir pencereden baksın.
<laughs>
Amına <laughs>
<laughs> Ev yok ama.
Gençler, size hayatınızda başarılar dilerim.
Ya amına koyayım. Nasıl ya?
Ben de barrel alayım bari amına.
Az siktir. G4. <laughs> Abi şunu ya çok güldürüyor beni ya.
<laughs> Oğlum o ne ki? <laughs> Ölmek istemiyorum.
Başkası attı değil mi lan o?
Sağ üstte Armağan'ın isminin çıkmasını bekliyorum. Şimdi sağ tak.
<laughs>
Arkamdan yok tamam. Armağan solundan araba geliyor.
Arman soldan geliyor, Arman sol sol.
Soldan araba geldi.
Arman.
Orospu çocukları. Abi siz niye ölüyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim.
<laughs> Bir de geri dönüyor ya amına koyayım ya.
Oğlum karın işareti kayboldu.
Aa, yine kar 98. <laughs> Boş ver, burada bir tane daha var istersen.
Sikerim böyle oyunu. Sakso. Saksonun neresindeydi?
Batısından amına koyayım. Nereden bileyim? <laughs>
Loy loy loy. Soldaki eve ben iniyorum, haberiniz olsun. Loy loy loy
Burada
Kime göre sol?
loy.
bir sürü ev var hangi ev?
Neresi ha?
Şöyle işte amına koyayım çatıya iniyorum.
Benim sağım senin solun, senin solun belki benim yine solum olur falan.
Abi işaretleyip yap ya. İşaretleyip.
Sonra dedi aramızda var mı bir sıkıntı dedi. Yok.
Allah'ını sikeyim. Senin peygamberiniz.
Bu ne lan?
Öyle saldım.
Bana gelsene bir Kerem abi. Bu ne lan?
Seni bulabilirsem ha.
O siktir.
Oğlum götüne bak kızın.
Ve oy.
Götünden kuyruk çıkıyor.
Oğlum şey
Anal plug
Dalarım ki.
Brazzers.
amına koyayım.
<laughs> Aynen Brazzers. Brazzers. Abi yumruklayacağım bunu böyle.
Anal plug.
Bak bak nasıl şey oluyor görüyor musun bak. Görürse indirecek. <laughs> 3, 2, 1.
Aha.
Amına koyayım.
Aha.
Beni kaldır.
China I'm bad.
Orospu çocukları.
Oğlum böyle hard try orospu çocukların ta anasını götünden sikeyim ya. İt ben biliyorum zaten.
Ulan Arman senden önce öldüm 25 hasar. Aynı hasarımız var lan amına koyayım.
<laughs>
O kadar vurdum ya.
Sus sus.
<laughs> Ulan 10 saniye savaştım.
Sus sus.
O kadar hasarım var.
Sus sus.
<laughs>
O kadar sniper'la vurdum hiç mi tutmadı amına koyayım?
<laughs> Sus sus.
Sen tek Allah'ım. Amıza. <laughs>
Oğlum bu neyindi lan?
Osmanlı başı.
Ananı. Açma sikerim seni. Berke kapat onu. Berke kapat onu.
Ay.
Amına koyayım bir düşündüm dedim ki Türk marşı yok böyle, ritim yok.
Kerem abi seni takip ediyorum.
Ama çok benziyor falan.
<laughs> O bizim arkadaş ya.
He.
Kerem abi.
Hey.
Bu benim Last'taki karaktere benzemiyor mu?
<laughs> Benziyor lan.
Ha siktir git ya.
<laughs>
Hakikaten siktir git ya. Yasin.
Yokmuş.
Kişi var.
Geldi geldi.
A'da iki kişi var.
Vurdum.
A'da iki kişi var. Girmemi engelliyorlar. Abi.
Hehe.
Berke.
Bak çıktım vurdum bak. Attım flash çıktım vurdun. Vurdun.
At. Molotof o molotof.
Oğlum dur. <laughs>
Beni yakacak amına.
Bu da XANTARES olsa bir şey yapamazdı.
Zaten sikerdi zaten.
Bir tane daha var Berke.
Short'ta bir short, short 2, short 2, short 2. Belki.
<laughs> Ziya iyi misin?
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Aa, bomba düştü lan.
Salak la bu. <laughs> Oy o paketini de attı. Kimdi o mavi? Sağ ol, ölüyordum.
Bak.
Ben. Lan AK. Ey. Ha tamam.
<laughs>
<laughs>
Artık ben de girdim. Artık ben de girdim.
Arman. Kürt Arman.
Hayır.
Ha ben Mermim bitti abi. Ace attım bu arada.
Kötüyüm
Abi bir şey oluyor ya.
Kimden?
Hadi. Abo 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 ato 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 apo.
Temiz gibi, A temiz gibi.
Orospu çocuğu.
Beyler.
Yuri'ye mi öldü? Yuri miydi onun adı? Unut. Bizona bizon bizona.
Oy.
Bir de kötüyüm diyor CS'de.
Geçirilecek de size Suriye'de böyle şeye geçirilecek böyle. Ama burada adam yok mu?
Oy nasıl çaldım? Nasıl çaldım? Nasıl çaldım?
Ya Berke.
Doğru.
600 bin aktif, 300 bin de yedek.
Berke ne yapıyorsun?
Yani ben burada ne yazıyorum, sen ne yapıyorsun ama? Bombayı savunmuyor. Evet abi. Sonunda.
Vatan kurtarıldı.
Rust.
Olabilir. Ne oluyor lan?
Benim yapabileceğim şey yok.
Hayır.
Ne?
Hayır. Hayır. 80 vurdum.
Var. Ay.
Bence oradan çıkmadı. Ya senin ana... Bu adamın götünde kurt var, yerinde durmuyor biliyor musun?
Abi pezevenk sıkıyor diğer tarafa geçiyor, sıkıyor diğer tarafa geçiyor. Sinir oldum ya.
Götünde kurt var piçi.
Ya bak Allah Allah, bak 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 baba baba oynayışa bak baba.
Attım vurdun abi bak şu an vurdun.
Ha. Ya Armağan.
Bak bir de attım vurdum bu sefer. Orada adam var.
Ya.
<laughs> Ya sikeyim bunu ben attım. Bende iki tane vardı. Kes.
Arkadaşlar param yok da silah atabilecek var mı?
Çektim bak.
Sonra gittim kart kasa aldım bir de.
Ay anam.
E.
Vur.
Çektin mi 31?
Yok. Yok.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
<laughs>
Bunu sormam biraz kırık.
Çok açık sözlüyüm. Esra gel orada kafan böyle koklarsın.
Yok abi orası artı 18'miş, ben oraya gelemem ya.
Herkes geliyor. Orası artı 18 değil, orası artı 12.
Burayı yaptık tamam.
12 mi?
Tabi.
Ben oraya bir girdim baktım orada Alman hesabında. Orada zenci abiler var.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım ya.
<laughs>
Görmüş ya abi.
Zenci abileri gördüm ben orada.
Vallahi ben de banyo yapacağım daha ya.
Bu saatte.
Aha, bu saatte değil ha tabii.
Bu saatte.
Bu saatte yaparsak bizim bina 48 daire var. Kargaşa çıkar, herkes birbirini bıçaklar.
Neden? Her şey siz.
Bir kat birbirine şey yapar. Şimdi şöyle. Ben banyo yapsam üsttekiler kim yapıyor diye düşünecek. Çünkü ses her yerden çeker abi. Gece gece. Üsttekiler alttakiler herkes birbirini sikmeye başlar. Ondan sonra ben de palaya alır, kalanları sikerim. Böyle.
Şeye tapınağa gittik ya abi. Oraya gittin mi sen?
Ananın olduğu tabi.
Aynen.
Bunu sana laf atar gibi oldu.
<laughs> Yo, evet, yo yo. Anladım ben onu.
<laughs> Ananın olduğu tabi.
Ananın dur bunu yazalım.
Abi sen nereden açıyorsun dediğin şeyi?
Buradan mı açılıyor yani? Yo.
Oradan değil lan!
<laughs>
Nasıl bağırıyor ama. <laughs>
Manyak ya. <laughs>
Siz orada yaşıyorsunuz ya.
Ne? Ataman ki.
Atamaz mı?
Ben dedim sana yarım saat gezeceğim ama mal.
Aa tarikat. Aa Armağan abi.
Armağan abi.
Cinsel içerikli ayin göreceksin şimdi.
Evet.
Orospu çocuk. Bir dakika bir şey var.
Armağan tarikatçı olmuş.
Ananın arşivi mi?
<laughs> Ya siktir git.
Aynı anda iki tane beleş alıyorsunuz işte.
İki tane mi var orada malzemeci?
Hı hı, iki tane var. Biri zenci, biri de bizim klasik.
Aa. Tamam. Dur geliyor.
Zenci deme.
Yani o anlam.
<laughs> Berke'nin zaafı var.
Zenci deme, tahrik oluyor falan.
Berke'nin zaafı.
Ya çiçek skinini ne yapayım ben ya? Ben Abbas mıyım amına koyayım ya?
Abbas ne lan?
Çiçek Abbas. Bilmiyorum. Yeşilçam filmi de geçiyordu hani.
Allah her şeyi bilecek şeyinde değilim yani.
Cahil Kürt ya.
Onu da bilmeyi vereyim amık ya. Sen radyo hocayı biliyor musun?
Cahil. Cahilsin ya.
Peki. Sen radyo hocayı biliyor musun?
Kara kara cahilsin ya.
Bak.
Bu herifin evri bayağı iyi şey yapmış.
Sen radyo hocayı biliyor musun?
Ne?
Tanıyorum.
Radyo hoca.
Dedem.
Tanıyor.
Dedem tanıyorum onu.
O kim abi?
Ya program şeyinde ya.
Dedemin ismi.
Kimin ismi?
Dediğinin adı radyo hoca mı amık?
Evet.
<laughs> Senin ismin.
Bir saat içinde böyle 1,5 saat içinde iki farklı son yapsam oyunu sikem sonra alt F4.
Sen delete.
Yok la Harran'a geçerim orada biraz parkur yaparım ondan sonra çevikliği de fulllerim ondan sonra oyun sonu.
Ama işim var yani bir saat diye bir söz vermiyorum. 1,5 saatte 2 saat de olabilir.
Tamam.
Ama istersen sessiz de kal ya, biri gelir. Ama sen bilirsin, alt attın artık.
Yok yok kimse gelmesin abi boş ver.
Tamam.
Uğraşamayacağım.
Ben yazarım sana geldiğimde.
Demem. Hadi ben de at o zaman hadi. Bebe.
Baby.
Ö,
Bir daha yap.
ö.
Bu amınıza koyayım sizin. Orospu çocukları.
Başına bir hal gelirse canım, dağlara gel dağlara, seni saklar vermez kimselere.
Anlıyorum dayı.
Dayı sıkıntın ne?
Rap.
<laughs>
Gamer dediğimde sadece oyun bilgisayarları var o kadar.
Gamer girl. Bad girl.
Ne oynuyorlar peki? Yine Sims 4 falan mı?
Valorant.
LOL.
Valorant.
LOL Valorant. Valorant.
Yok, Valorant ve Stardew Valley oynuyorlar.
Valorant oynuyor. İşte gamer girl. Kötü kız. Sigara içiyorlar. Bomonti. İbnesiz. 30 yaşındaki erkeklerle takılırlar.
Ya, kızlardan birisi iyi oynuyor.
Bu.
Ah! Aa! Allah belanı versin.
Evet. Ziya abi bup bup yap ya.
Anan.
Ananı sikip. Hayır. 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 <laughs> Bağırsak bozucu. Senin bir an yani bağırsak bozuk yani. Bir de şunu söyleyeyim.
Benim mi bağırsam?
İçinde kaldı.
Asarak asarak asarak. Tamam tamam, öldürdüm öldürdüm.
Hop. Dodge.
Abi birine vurdum havada ya. Gözcüye vurdum havada ya.
Beni.
Ay patlıyor.
Sorun yok.
O kadar şeker al. Şey de vardı yerde bir yerde vardı.
Ya.
Şu parıltı ağacı var ya.
<laughs> Yanlışlıkla yaptım. Altını kıracağını düşünmemiştim.
Seni birazcık bombalamış olabilir.
Nasıl bir lan?
Solumda Japon göt, sağımda Asya göt.
Oo.
Ananı sikeyim. Ah!
Pompala.
Oh, gusül aldım. Ya Rabbil Alemin.
<laughs> Ay çok iyi, bu mod çok iyi ya. Benim 60 bin abonesi mi ne var? Ananı.
<laughs> Yusuf kaç.
Öldü. Değdi bence bu sefer.
Dur ben basacağım, dur. Bende. Burada.
Gittim ben. Arkadaş sen varsın lan.
Ben aa siktir ters gitmişim.
<laughs> Çıkışta bekliyor bunlar beni değil mi?
Muhtemelen.
Çıkışta kalkan veriyor mu bana?
Yok. Üstündeki yere bak istiyorsan bir. Sol üstünde yazıyor ya kalkana. Biraz zaman geçirmeye çalış içeride, ondan sonra geri çık. Oy.
Oo, kayda. Ney?
Müsait misin?
Müsait.
Ben seks dedi sandım ya.
Ben de seks dedi sandım.
Nasıl
O yüzden bir daha sordum. Vallahi seks dedin.
Müsait bir.
Tayyore diyeceksin. Tayyore.
Tayyore mi diyeyim?
Hey,
Ay gerizekalı abi.
Tamam.
Ben yapamıyorum şu anda. Hadi bakalım.
Enerji topluyor birazdan saldıracağım.
İşte buydu abi, çok iyi.
Ya.
Burada bir şey var mı?
Oy. Oy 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 oy.
Bu ne? Bu ne?
Aa, kes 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 kes. 20 stack herhalde bu. Kes kardeşim. Acıma acıma. Anasını sik anası. 104 stack. Ananı sikeyim.
Oo, kasarız kasarız. Kasarız kasarız.
<laughs> Siz sat sat sat. Silah ver ne varsa.
Bırak bırak. Bırak bırak.
Bir tane vereyim tamam. Dalmışım gittim aldım. <laughs> Lan bir tane daha var mı lan acaba? Toplarım lan ben bu arada.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Oğlum aklımdan bu geçiyor.
Ciddi oğlum. Lan amyalayıcı neyse dur bir dakika olmadı. Göt koklayanlar ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ses neydi?
Yok bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.